Gökyüzü Masalları. Yazan Ayşe Sarısayın. Seslendiren Meral Erbil. Bu öykü yazarın Can Yayınlarından çıkan Yorgun Anılar Zamanı kitabından alındı. Bilinmedi ne çare, sizdendik. Yalnız biraz daha iyi yaşamaya özlemli. Şimdi aynı uzaklık, aynı utanç. Düşündükçe o sokağı, o evleri. Behçet Necatigil.
Evet, evet, evet. Damadın gür sesi bahçede yankılanırken ortalık aydınlanıveriyor bir anda. Işıl ışıl oluyor her yer. Boğaz kıyılarında gece gündüze dönüyor. İstanbul gecelerinin son yıllarda giderek daha sık rastlanan görüntülerinden biri. Gelinle damadın evet sözcüklerinin hemen ardından atılan havai fişekler. İnsanı sersemleten bir renk ve ses cümbüşü. Gökyüzü sayısız parçaya bölünüp kıvılcımlarla üstümüze dökülüyor. Yeni evlileri coşkuyla alkışlayan şık giyimli konuklar, parlak ışıkların aydınlattığı sağlıklı yüzler. Havuza yansıyan silüetim, esmer yüzüm. Çevremdekilere benzeyen esmerliğim. Gülseren'e yer yok burada, o esmer değil. Gülseren'e, Gülderen'e. Bu isimleri anımsamak sıkıntımı artırıyor. Düğünlerde hep hissettiğim sıkıntı her zamankinden biraz daha farklı bu gece. Gülseren'i iki gün önce tanıdım, Gülderen'i ise yıllar önce. Düğüne uygun bir giysi almak için alışverişe çıktığım gün tanıştım Gülseren'le. Epey dolaştıktan sonra istediğim siyah elbiseyi bulmuş, yorgun argın eve dönüyordum, harcadığım saatler için söylenerek. Yol üstündeki parkın içinden geçerken ağaçların serin gölgesinin çekiciliğine kapılıverdim bir anda. Kısa bir keyif molası vermek iyi olacaktı. Oturabilir miyim diyen sesin sahibi, otuz beş yaşlarında, ince yüzlü, narin yapılı, minicik bir kadındı. Elbette dememe kalmadan bankın ucuna ilişmiş, bir sigara yakmıştı bile. Alır mısınız diye sordu. Hayır, içmiyorum dedim. Nedenini bilmiyordum ama arada bir tanımadığım insanlara anlamsız yalanlar söylemek hoşuma gidiyor.
Ne güzel esmersiniz dedi hemen ardından. Şaşırdım. İlk kez birisi esmer olduğumu söylüyordu bana. Yanmışsınız demek istedim diye düzeltti. Tatile mi gittiniz? Uzayıp giden konuşmanın sonunda bir hafta önce tatilde Bodrum'da olduğumu söylemiş, onun yirmi yıl önce bir kez gittiğini, çok beğendiğini, bir türlü unutamadığını, artık televizyonda izlemekten başka şansı olmadığını öğrenmiştim. Hala güzel mi sorusunu yanıtlamadan önce ikinci yalanımı söyledim. Ben de gidememiştim yıllardır. Ardından ekledim. Çok değişmiş zaten, eskisi gibi değil. Söylediklerim işe yaramamıştı. Olsun dedi. Yine de gitmeyi isterdim. Hem de çok. İçini çekti. İstemekle hiçbir şey olmuyor ki. Umudum da kalmadı artık. Ne diyeceğimi bilemedim. Kısa keyif molası adlandıramadığım bir sıkıntıya dönüşmeye başlamıştı. Doğrulup paketlerimi toplarken, benim adım Gülseren dedi. Bir zamanlar modaymış ama pek kimsede yok artık. Gülümsedim. Çok hoş dedim. Kusura bakmayın, benim gitmem gerekiyor. Size iyi günler. Size de iyi günler dedi. Esmerliğinizin tadını çıkarın. Biliyor musunuz, hiçbir yaza esmer giremedim ben. Gülseren, Gülderen. Yol boyunca Gülseren, esmer gireceği bir yazın özlemini çeken küçük kadın. Onun hemen yanı başında Gülderen. Hep üşüyen, sıcağı özleyen küçük kız. Büyüdükten sonra neleri özlediğini bilmediğim. Nasıl da kızdırırdım onu, adını koyarken yanlışlık yapmışlar diye Gülseren şarkısını söyleyerek. Akşamüstü Gülseren geçiyordu bahçeden. Gül toplarken aniden eline battı diken. Gülüşürdük birlikte ama için için öfkelendiği de belli olurdu. Şarkının yanlış olacak hali yok ya, senin adın yanlış işte, doğrusu Gülseren. Çocukluğumuzu paylaştığımız yıllar boyunca sürüp gitmişti bu. Şimdi esmer bir yaz gecesinde ansızın Gülderen. Onun çok sevdiği bir masalın en güzel yerindeyim. Kibritçi kızın ard arda yaktığı kibritlerle oluşan mucizenin tam ortasında. Yazın en sıcak günlerinden birinde ürperiyorum.
Dehşetli soğuk vardı. Kar yağıyor, akşam karanlığı bastırıyordu. Senenin de son gecesiydi, yılbaşı gecesi. Bu soğukta, bu karanlıkta küçük bir kızcağız yürüyordu sokakta. Başı açıktı, yalın ayaktı. Evet, evden çıkarken ayaklarına terlik giymişti giymesine ama bir işe yaramamıştı bunlar. Gerçekten de çok soğuk. Sönmeye yüz tutmuş sobanın yanındaki sedirde Gülderen'le birbirimize sarılmış yatıyoruz. Masalın başındayız henüz. İkimiz birden yere eğilip yan yana duran terliklerimize bakarken, doğru diyor Gülderen. Kar yağarken ısıtmaz ki terlikler. Yedi sekiz yaşlarındayız. Gülderenlerin evinde annesinin okuduğu masalı dinlerken. Nagihan teyze arada bir kalkıp sobanın üstüne koyduğu kestaneleri çeviriyor. Fırsat bilip fısıldaşmaya başlıyoruz aramızda. Kıpır kıpırız. Odanın bir köşesinde kollu dikiş makinesi, koltuğun üstüne gelişigüzel atılmış kumaş parçaları, henüz bitmemiş giysiler. Koyu kırmızı bir kumaşa takılıyor gözüm. Nasıl da güzel parlıyor. Bu nedir Nagihan teyze? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. İpek kadife diye yanıtlıyor. Filiz Hanım'ın kayınpederi hac dönüşü getirmiş. Güzel bir elbise olacak. Bir bitirebilsem. İkimiz iki yandan soru yağmuruna tutuyoruz Nagihan teyzeyi. Hac nedir? Nerededir? Filiz Hanım kim? Kadifenin ipeği nasıl olur? Yarı şaka bağırıveriyor. Siz masal dinlemek istemiyorsunuz herhalde. Zaten bu kaçıncı? İki mi oldu? Üç mü? Bıkmadınız. Yine aynı masal. Okumuyorum işte. Ne haliniz varsa görün. Hemen yalvarmaya başlıyoruz devam etmesi için. Bölüştürüp avuçlarımıza koyduğu kestaneler sıcacık. Üçer tane. Elimi kapatınca sıcaklığı daha çok hissediyorum. Yemek istiyorum bir an önce. Gülderen'e bakıyorum. Hiç niyeti yok. Masalın sonuna saklayacağım diyor. Öyle daha zevkli oluyor. Masal da kötü bitiyor ya, daha az üzülürüz. Okumayı öğreneli epey olmuştu ama yine de annemin bana masal okumasını istiyordum ısrarla. Her gece aynı şeyi söylüyor, hep aynı yanıtla geri çevriliyordum. Şımarıklık yapma, kendin oku. Şımarık değildim oysa. Annemin de bana masal okumasını istiyordum yalnızca. Gülderen'in söylediği gibi, annem ben uyuyana kadar başımda oturur masal anlatır. Bizim pek kitabımız yok, olsa kitapta okur. Bizimse çok kitabımız vardı. Okumakla bitirilemeyecek kadar çok. Bir öğleden sonra kitaplardan birini alıp Gülderenlere gitmiştik. Dikiş makinesinin başında yorgun yüzüyle gülümsemişti Nagihan teyze. Yetiştirmem gereken dikişler var demişti. Birazdan provaya gelecekler. Ancak akşama. Sen de gelebilirsin istersen.
Böyle başlamıştı Gülderenlerin evindeki kitap okuma serüvenimiz. Annemin tüm direnmelerine rağmen her gün başaramasam da haftada bir iki kez kitabımı kaptığım gibi onlarda alıyordum soluğu. Aynı sokakta oturuyorduk. İki ev vardı aramızda. Evleri küçük diyordu annem. İki göz oda. Kadıncağız tüm gün makine başında uğraşıp didiniyor. Durumları ortada. Bir de sen yük oluyorsun. Hayır, neyse o yük denen şey ki kötü bir şey olmalıydı, olmuyordum işte. Olsam Nagihan teyze öyle sıcacık gülümsemezdi bana. Gülderen çok seyrek bize geldiğinde annem kakaolu sıcak sütler, çikolatalı kekler hazırlıyor ama ne onun kadar güzel gülümsüyor ne de kitap okuyordu bize. Az ileride biri dışarlak iki evin arasında bir köşeye büzüldü, oturdu. Ayacıklarını altına çekmişti ya, daha da çok üşüyor, eve gitmeyi de göze alamıyordu. Gittikçe soğuyan odada üşüyen ayaklarımızı birbirimize değdirerek ısıtmaya çalışıyoruz. Masal çok acıklı ama biz yine de kıkırdayıp duruyoruz aramızda. Nagihan teyze ara sıra başını kaldırıp kaşlarını çatıyor hafifçe, sonra okumaya devam ediyor. Aynı zamanda nasıl hem güler yüzlü hem de çatık kaşlı olabiliyor? Ah ah, küçük bir kibritin ne çok faydası olurdu şimdi. Demetten bir tane alsa da duvara sürtse, parmaklarını ısıtsa. Bir kibrit aldı, duvara sürttü, bir kıvılcım ve yandı kibrit. Ilık, parlak bir alevdi bu. Kızcağız avucunun içine alınca ufak bir lamba oldu. Kendini büyük, demir bir sobanın önünde oturuyor sandı. Biz de odunumuz bitince sobayı yakamadığımız günlerde böyle yapsak diyerek sevinçle ellerini çırpıyor Gülderen. Küçük sobamızı da büyümüş gibi görürüz belki, ısınırız. Nagihan teyzenin yüzünden bir gölge geçiyor, gülümsemesi donup kalıyor. Aman yavrum sakın ha diyor. Bu bir masal, korkutmayın beni. Ne istiyorsanız onun hayalini kurun yalnızca. Bir kibrit daha çaktı. Şimdi pek güzel bir yılbaşı ağacının altında oturuyordu. Geçen seneki yılbaşı gecesinde o zengin tüccarın evinde cam kapıdan bakarak gördüğü ağaçtan daha büyük, daha güzeldi bu ağaç. Yeşil dallarında yüzlerce mum yanıyor. Vitrinlerde gördükleri gibi alacalı bulacalı süsler, oyuncaklar yukarıdan ona bakıyorlardı.
Masalı ben kesiyorum bu kez. Biliyor musun, amcamların evinde tıpkı böyle bir ağaç vardı geçen yıl başında. Gözleri parlıyor Gülderen'in. Anlatsana diyor. Nasıldı? Hepsini anlat ne olur. Anlatıyorum uzun uzun. Ağacı, üstündeki ışıkları, süsleri, ağacın altına yerleştirilmiş hepimizin isimlerinin yazılı olduğu hediye paketlerini, uzun kalabalık sofrayı. Ah, ne kadar şanslısın diyor Gülderen. Hiç yılbaşı ağacı görmedim ben. Omuz silkiyorum. Bizim evde değildi ki, neye yarar? Kızıyor Gülderen. Olsun, görmüşsün ya diyor. Hem amcanın evi daha ne? Amcan çok zengin olmalı. O da tüccar mı? Nagihan teyze sabırla bekliyor konuşmamızın bitmesini. Gülümsemesi yine mi gölgelenmiş, bana mı öyle geliyor? Derken yıldızlardan biri kaydı, gökyüzüne uzun bir alev çizgisi çekti. Şimdi birisi ölüyor, dedi küçük kız. Kendisine karşı tek iyi insan ama şimdi ölmüş büyük annesi söylemişti bunu. Bir yıldız düşerse bir insanın ruhu göğe yükselir, Tanrı'ya kavuşur demişti. Birbirimize iyice sokuluyoruz. Gevezelik edip masalı bölmek istemiyoruz artık. Avuçlarımızda sımsıkı tuttuğumuz kestaneler çoktan soğumuş. Masalın sonuna geldiğimizi biliyoruz ikimiz de. Kibritçi kızın kötü sonu çok yakınımızda. Aydınlık, mutluluk içinde beraberce göklere yükseldiler. Göklerde ne soğuk vardı, ne açlık, ne korku. Tanrı katına çıkmışlardı. O da ne? Nagihan teyze kitabı kapatıp ayağa kalkıyor. Hadi bakalım diyor. Artık uyku vakti. Hadi yavrum, paltonu giy de kapıya kadar bırakayım seni. Masalın devamı yok muydu? Neden farklı bir şekilde bitiverdi bu gece? Şaşkınız ama ikimizden de çıt çıkmıyor nedense. Ah Nagihan Hanımcığım, size çok zahmet veriyor bizim kız diyerek karşılıyor bizi annem. Nagihan teyzenin yüzünde o bildik gülümseme, ne demek, o benim de kızım sayılır.
Yatmak için üst kata çıkarken, bak bu son diyor annem her seferinde olduğu gibi. Gece gitmek yok bir daha. Dur bakayım, ne var senin elinde? Avucumu açıp gösteriyorum anneme üç tane kestaneyi. Kestane yedik diyorum. O kadar çoktu ki bunlar fazla geldi, bitiremedim. Gece yatağımda sertleşmiş kestaneleri yerken masalın sonunu anımsamaya çalışıyorum. Kibritçi kız tüm kibritlerini yakmasına rağmen soğuktan donup ölmüyor muydu? Kestaneler acılaşıyor, boğazıma bir şey tıkanıyor sanki. Yutkunamıyorum. Masalın sonunu düşünmekten vazgeçip yorganıma sarınıyorum sımsıkı. Gökyüzünde gülümseyen kibritçi kızı görüyorum. Gülümsemesi Nagihan teyzeninkine ne çok benziyor. Havai fişek gösterisi sona ermiş, gökyüzü karanlık artık. Dört bir yana yerleştirilmiş dev meşaleler aydınlatıyor havuzun çevresini. Müzik başlamış, gelin ve damatla birlikte dans eden bir çift ortada. Ne güzel, esmer. Ürpertiler bir türlü geçmiyor. İçim üşüyor. Gülseren'im acısından nasıl da ağlar. Gözyaşları şıpır şıpır kalbimi dağlar. Gel kardeşim, vazgeç artık gül toplamaktan. Aynaya bak, sen güllerden daha güzelsin. Yıllarca bu anlamsız şakama katlanan Gülderen, ilkokulu bitirdiğimiz gün tüm cesaretini toplayıp soruyor. Öğretmenim, hangisi doğru? Gülseren mi, Gülderen mi? Aldığı yanıtla birlikte zafer onun oluyor sonunda. Birkaç hafta sonra zaferinin tadını yeterince çıkaramadan ayrılıyoruz. Önce sokağımız, ardından okulumuz ve yollarımız. Kulakları tırmalayan farklı bir ses karışıyor dans müziğine ansızın. Dışarıda gürültüler, ardarda siren sesleri. Ambulans, polis, itfaiye. Hangisi? Uzak yakın bir yerlerde bir masal daha sona eriyor. Başımı kaldırıyorum. Her yan tutuşmuş. Alev alev. Kibritçi kız gülümseyerek bana bakıyor gökyüzünden. Çocukluğumun masallarını özlüyorum.
Ayşe Sarısayın'ın Gökyüzü Masalları öyküsünü Meral Erbil seslendirdi.